Evet çocuklar, bugünkü dersimizde mantarları göreceğiz. Mantarlar yani fungi aleminden bahsedeceğiz birlikte. Önemli canlılardır. Genellikle bitkilere benzetilir. Ama hem bitkilere hem de hayvanlara benzeyen özellikleri vardır. Bir hücreli ve çok hücreli formları bulunabilir. Dediğim gibi bazı bira mayaları var, gelişmiş mantar türleri var. Bunları göstereceğiz. Hücre çeperi bulundururlar. Bu özellikleri bakımından bitkilere benzerler zaten. Bitkilerde selüloz adı verilen bir hücre çeperi bulunurken mantarlarda kitin adı verilen hücre çeperi bulunuyor. Depo polisakkariti olarak, yani şekerin fazlasına, çok fazla şeker demektir polisakkarit. Bu şekerin fazlasını glikojen olarak depoluyorlar. Bu özellikleriyle de hayvanlara benziyorlar. Sonuçta hayvanlar glikojen depoluyor. Bitkiler nişasta depoluyordu. Kloroplast bulundurmuyorlar bitkilerden farklı olarak. Yani kloroplast bulundurmadığı için de kendi besinlerini kendileri üretemiyorlar. Hazırcı besleniyorlar. Heterotrof olarak besleniyorlar. Aynı bizler gibi. Bazıları parazit, yani başka bir canlıya zarar verebiliyor. Başka canlılardan besleniyor. Bazıları saprofit, madde döngüsünde 10. sınıfta daha detaylı göreceğiz. Çok önemli işleri var. Yani dönüştürmede, toprağa karıştırmada ayrıştırıcı olarak çok önemli olan türleri var. Bazıları mutualist, mutlu mesut yaşarlar. Yani iki tarafında fayda sağladığı bir yaşam birlikteliğin adıdır. Zaten anlatmış, göreceğiz şimdi. Saprofitlere dedik ki organik atıkları, bakın O ile başlıyor, I ile devam ediyor, tamam mı? Organik atıkları inorganik atıklara dönüştürür. Biz mesela herhangi bir bitki ya da hayvan atığı organik bir atıktır. Tamam mı? Ölü artık içinde bir sürü protein, karbonhidrat, bir sürü yapı vardır. Bunu inorganik hale, yani suya, minerale, işte karbondioksit gibi yapılara dönüştürür saprofit mantarlar. Çürümeyi hızlandırırlar. Bunu yaparken besin elde ederler. İhtiyaç duydukları yiyeceği elde ederler. Aynı zamanda bizim için toprağın verimli olmasını sağlarlar. Atık maddelerin birikmesini önlemiş olurlar. Doğaya karıştırdı. Parazit ve mutualist türleri parazit zarar veren türüdür. Hayvanlarda ve bitkilerde dediğim gibi bazı mantarlar hastalığa neden olabilir. Hastalık yapabilir çocuklar. Bu da olumsuz bir durumdur. O yüzden parazit adını veririz. Bazıları mutualist, yani iki tarafta yaşadığı canlı da mutlu, mantar da mutluysa bu birlikteliğe mutualist yaşam diyoruz. Burada örnek olarak likeni vermiş çocuklar. Liken, alg ve mantarın bir arada yaşadığı bir birliktelikte oluşan canlı türüdür. Alg de buradan olumlu bir şey alır. Mantar da buradan olumlu bir şey alır. İkisi de birbirinden olumlu etkilendiği için yeni bir canlı, yani liken oluşturuyor. Mutualist adı verdiğimiz birliktelik adını veriyoruz. Bu videoyu izleyelim.
Mantarlar genellikle çok hücreli, klorofil içermeyen canlılardır. Yaşamaları için gerekli olan besini bulundukları ortamdan hazır alırlar. Mantarlar sınıflandırılırken belirgin hücre duvarının olması, sporla çoğalmaları ve genellikle hareketsiz olmaları nedeniyle bitkilere benzer canlılar olarak kabul edilmiştir. Ancak daha sonra yapılan genetik çalışmalarda mantarların hayvan ya da bitki olmadıkları anlaşılmıştır.
Burada bir mantar türlerini görüyoruz.
Mantarlar eşeyli ya da eşeysiz olarak spor üretir. Sporlar rüzgarla ya da böceklerle çevreye dağılır. Sporlar özelliği bozulmadan yıllarca kalabilir. Uygun koşullarda çimlenen sporların gelişmesiyle mantar oluşur. Bir hücreli mayaların
Mantarların sporla ürediğinden bahsetti.
dışında mantarların yapısında hif denilen ince iplikçikler bulunur. Hifler birbiri içinde dallanıp birleşerek miselleri oluşturur. Mantar miselleri aracılığıyla bulunduğu ortama tutunur. Bu yapılardan dışarı bırakılan enzimler aracılığıyla büyük organik moleküller sindirilir. Sindirilmiş besinler miseller yardımıyla emilerek alınır. Mantarlar ölü bitki ve hayvan kalıntılarının yürüyerek toprağa karışmasında rol oynar.
Saprofit canlılardır.
Ölü bitki ve hayvan kalıntılarının çürümesi sırasında organik bileşikler daha küçük organik bileşiklere ve inorganik bileşiklere dönüşür. Bu olayla toprak besin maddesi açısından zenginleşirken mantarlar yeryüzünde madde döngüsünde rol oynamış olur. Madde döngüsü yaşamın devamı için gereklidir.
Devam edelim. Burada bazı mantarların bitkilere ve hayvanlara benzeyen özelliklerinden bahsetmiş ki çok önemli. Bakın liken dediğim şey bu. Bakın görüyor musunuz? Sarı renkli, bak beyaz beyaz da olabilir, kayalıkların üzerinde de olur. Bir sürü türü vardır likenlerin. Burada mantarla algin bir araya gelerek oluşturduğu bir canlı grubudur. Mantarların bitkilere benzeyen özellikleri hücre çeperi, hücre duvarı bulundurma, sporla çoğalma, toprağa bağlı olarak yaşama, hayvanlara benzeyen hazır beslenirler ve glikojen depo ederler diyebiliriz. Mantarların üremesi neyle ürer dedik genel olarak? Sporla ürer dedik değil mi? Spor kesesi var dedik biraz önce dinlediğimiz videoda. Genellikle eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği bir üreme, metagenez dediğimiz bir olay vardır. Onunla ürerler. Bakalım gözle görülmeyecek kadar küçük hücrelerdir bazıları. Spor kesesinde spor kesesi adı verilen keseler vardır şuralarda. Üretilen neler oluşuyormuş? Üreme hücreleri ne oluşturuyor? Sporlar. Bu sporlar rüzgar, işte hayvanlar, işte yağmur gibi etkenlerle etrafa doğru saçılabilir. Bu sayede de yeni orada da saçıldığı yerden de yeni bir mantar oluşabilir. Olumsuz ortam koşullarında uzun süre yaşayabilirler. Uygun koşullar oluştuğunda tek başına yeni bir mantar aynı yani spor dediğim güçlü bir şekilde üreme hücresidir. Buraya dağıldı ya, ortam kötüyse kendini orada bir süre koruyabilir. Ortam düzeldiğinde o kısmından, yani sporundan yeniden bir mantar oluşturabilir. Dayanıklıdırlar. Ne dedik? Bazı mantarlarda bazı hücreleri var ipliksi yapıda. Bunlara ne adını veriyoruz dedik? Hif adını veriyoruz. Hiflerin birleşmesiyle miselyum adı verilen yapıların oluştuğundan bahsettik.
Şimdi mantar gruplarını vermiş, bazı mantar çeşitlerini vermiş. Şapkalı mantarlar, maya mantarları olmak üzere. Şimdi şapkalı mantarlar kültür mantarları da denir. Bizim yediğimiz mantar türleridir. Zehirli ve zehirsiz olmak üzere bir sürü türü var ve bunları birbirinden ayırt etmek zordur. Zehirli olanları yenilmesi ölümle neden olabilir gerçekten. İlaç yapımında kullanılıyor yine şapkalı mantarlar. Ve çok yüksek oranda %90 oranında protein ve mineral kaynağı olduğu için genellikle spor yapanlara da tavsiye edilir bu mantarlar. Yenilmesi tavsiye edilen gıdalardandır zehirsiz olanları. Maya mantarları bir hücreli olan türleridir. Çocuklar bunların hifleri ya da misel gibi hücreleri bulunmaz. Oksijenli ve oksijensiz ortamda solunum yaparlar. Zaten nefes aldıkları maya mantarı denilmesinin nedenlerinden biri de mesela hamurun mayalanmasında kullanılıyor çocuklar. Bira mayası alkol yapımında kullanılıyor. Bu hamurun mayalanmasına nefes alıp verdikçe hamurun kabarmasını sağlıyor. Bunu derste de Zoom'da da bir kere anlatmıştım. Tomurcuklanma ile veya ikiye bölünerek eşeysiz olarak da çoğalabilir demiş. Şurada bir sesini açacağım bilgisayarın. Ondan sonra size video dinleteceğim. Şurada olan videolara bakacağız beraber. Şapkalı mantarlar yani kültür mantarları kullanılan mantarlar.
Ağaç altlarında, çayırlarda yetişen, dış görünümü şemsiye şeklinde olan mantarlardır. Şapkalı mantarların zehirli ve zehirsiz türleri vardır. Protein, demir, bakır, fosfor, vitamin açısından zengin olan kültür mantarlarını besin olarak da tüketebiliriz.
Burada bir de bira mayasını açalım.
Bitki öz suyu ve hayvan dokuları dahil sıvı ya da nemli ortamlarda yaşayan bir hücreli mantarlardır.
Alkol üretiminde kullanılan bira mayası.
Eşeysiz üremeleri basit hücre bölünmesi ya da tomurcuklanma ile olur. Hamurun mayalanması, bira üretimi ve benzeri için maya mantarlarından yararlanılır. Bir çeşit maya mantarı olan bira mayasının tomurcuklanması.
Yani tomurcuklanma herhangi bir çıkıntıdan yeni bir canlı olur.
Hamurun mayalanmasında maya mantarlarından yararlanılır.
Bakın burada hamurun hani hamur neden şişiyor onu ispatlayan bir deney. Maya mantarı hava aldıkça, nefes alıp verdikçe şu yukarısında bulunan balonu şişirecek.
Hamurun mayalanmasını sağlayan mantar etil alkol fermentasyonu yapar. Bu fermentasyon sonucunda etil alkol ve karbondioksit gazı oluşur.
Solunum yani.
Öğrencilerin değişik derişimlerde hazırladıkları maya un karışımlarını görüyoruz. Bu düzeneklerdeki balonların şişmesinin nedeni de fermentasyon sırasında oluşan karbondioksit gazıdır.
Gördüğünüz üzere bakın. Karbondioksit sonucunda balonların şişmeye başladığını göreceksiniz. İlerletelim. Bakın yavaş yavaş bira mayası solunum yaptıkça balonlar ne oldu? Şişti. Karbondioksit verdi. Hamur da bu şekilde kabarıyor. İçerisine bıraktığı alkolle o yüksek sıcaklıkta, fırındaki o yüksek sıcaklıkta alkol uçuyor. Sadece kalan ona bu kabarıklık olmuş oluyor. Bir sonraki sayfaya geçelim. Küf mantarları. Bu önemli, ilaç yapımında penisilin denilen antibiyotiğin üretildiği mantarlardan biridir. Bir hücrelilerdir. Bunlarda hif ve misel bulunur bir öncekinden farklı olarak. Parazit ya da saprofit beslenir. Yani bazıları başka canlılardan besleniyor, bazıları da döngüde, madde döngüsünde yer alıyor. Küflenmiş peynirde bozulan yemeklerin üzerinde o mavi yeşil olarak gözüken yapılar işte küf mantarlarıdır. Küf mantarların oluşturduğu yapıdır. Çeşitli peynirlerden küflenerek olgunlaşmada görev alır. Örneğin bazı peynirlerin olgunlaşmasında işte eski kaşar, Roquefort peyniri gibi peynirlerde ya bu olumlu bir şey. Aynı zamanda ilaç yapımında görev alıyor. Penisilin denilen antibiyotin üretilmesinde Penicillium expansum adı verilen bu mantar görev alıyor. Dolayısıyla da hastalıkların tedavisinde kullanmış oluyoruz. Bakalım. Bak küf mantarlarının elmayı mesela burada çürüttüğünü görüyorsunuz.
Organik üreterek yaşayan küf mantarlarının
Tamam mı? Bir besinin çürümesini. Yani bu kısa bir süreçtir. Hızlı şekilde ürer. Bakın küflendirdi. Görüyor musunuz? Elmayı tamamen paramparça etti ve madde döngüsüne kattı. Bir sonraki sayfaya geçelim. Birlikte yapalım bu etkinlikleri. Hücre tipi diyor maya mantarının ökaryot, küf mantarı ökaryot, şapkalı mantar ökaryot. Bakın prokaryotlar, prokaryot canlılar arke ve nelerdi? Arke ve bakteriler prokaryotik canlılarım olarak adlandırıyordu benim. Geri kalan canlılarım benim ökaryotik canlıdır. Hücre sayısı. Maya mantarlarının hücre sayısı nedir çocuklar? 1. Küf mantarının 1. Şapkalı mantarlar çok olabilir. Hani bu yediğimiz mantarlardı şapkalı mantarlar. Kloroplast hiçbirinde olmaz çünkü kendi besinlerini üretemez hiçbir mantar. Hazır olarak beslenmek zorundadırlar. Heterotrofturlar. Maya mantarında hif yok. Küf mantarında hif var. Hif dediğim hücresel yapı birleşiyorlar, miselleri oluşturuyordu. Şapkalı mantarlarda yine hif var. Bundan bahsetmiş. Mantarların biyolojik yani canlılar için ve maddi açıdan önemleri nedir? Bir kere besin kaynağıdır. Ne dedik? Yüksek miktarda protein, vitamin ve mineral bakımından zengindir dedik. İlaç ürettik mi? Penisilin denilen bir ilaç, antibiyotik ürettik. Başka ne yapıyor? Ekmeği mayalandırdık mı? Evet, bunun için de önemlidir. Bakalım buradan ekmek, peynir, bak alkol yapımında kullanıldığını burada da bahsetmiş. Kola üretiminde gerekli olan sitrik asitin üretilmesinde yine bakın kullanılan mantar bir türüdür. Aspergillus adı verilen mantar. Saprofit olan mantarlar doğada çok önemlidir. Doğada toprağı zenginleştirir, yani verimli hale getirir. Aynı zamanda madde döngüsünde kullanılır.
Ne dedik? Parazit mantarlar bazıları insanlarda, tamam hepsi de olumlu şeyler yapmıyor. Bazıları hastalıklar yapabilir. Akciğerde bakın hastalıklara neden olan bazı mantarlar, derideki parazit mantarlar, deride kaşıntı, saç kıran, ağızda pamukçuk, bebeklerde görülür beyaz beyaz. Buna neden olabilir. Antibiyotin üretilmesinde kullanıldığını dedik. Ülkemizde 100 civarında zehirli şapkalı mantar türü bulunuyor. Bu mantarlar yenildikten 2 ile 6 saat sonra sersemlik, uykuya meyil, görme gibi bir sürü şey belirtiler ortaya çıkabilir. Bu belirtiler görüldüğünde sağlık kuruluşlarına başvurulmalıdır demiş. Bunu geçelim. Bir 3 tane de soru çözelim beraber, sonra dersi bitirelim. Mantarlarla ilgili olarak hangileri yanlıştır diyor. Bazıları bir hücreli, bazıları çok hücrelidir. Doğru. Hif bulunur bazılarında, bu da doğru. Kloroplastları sayesinde fotosentez yaparlar. Çocuklar kloroplastları yoktur. Dolayısıyla fotosentez yapamaz. Hazır beslenirler. Kendi besinlerini üretemezler. İkinci soru, mantarlarla ilgili hangileri doğrudur? Genellikle sporlarla çoğalır, doğru. Bazıları hücre dışı sindirim yapabilir, doğru. Madde döngüsünde önemli role sahiptir, doğru. Hepsi ayrıştırıcı olarak görev yapanları var. Saprofit olanları, hücre dışı sindirim yapanları var. Sporla çoğalan türleri de var. Son soru, mantarlar alemindeki canlılarda hangileri olamaz diyor. Hangisi? Parazit olanları, zarar verenleri var. Çürükçül beslenen saprofit olanları var. Ama ototrof olan türü yoktur. Yani kendi besinini kendi üreten bir mantar türü yoktur çocuklar. Kapatalım burada. Bir sonraki hafta hayvanlar alemine geçeceğiz.